Dışarıda kadınlarımız tacize, tecavüze, hırsızlığa, birçok şeye maruz kalıyor. Biz yakın savunmada vücudun hassas noktaları üzerinden kadınların zarar görmesi adına kendilerine savunma hareketleri öğretiyoruz burada. Bir erkekle bir kadının gücü hiçbir zaman aynı orantıda olmayacaktır. Ama kadınlarımız yakın savunmayı öğrendikten sonra ve vücudun hassas noktalarını öğrendikten sonra erkeğin gücü ne kadar çok olursa olsun kalkıp bir şekilde kendilerini savunabiliyorlar.